Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Bim'den aldığım üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizerinden bahsedeceğim. Öncelikle kurma aşamasını sizlere göstereceğim. Nasıl kuruluyor, hangi parçalardan oluşuyor ondan bahsetmeye çalışacağım. Daha sonra da e, ürün hakkındaki yorumlarımdan bahsedeceğim. Hadi bakalım beraber bu ürünü kuralım. Şimdi beraber bu ürüne bir bakalım. Ne varmış içinde, nasıl kuruluyormuş onu anlamaya çalışalım. Şöyle öncelikle bir e, kullanma kılavuzu var. Yani nasıl yapılıyor ondan bahsediyor şöyle görsel olarak. Şimdi malzemelerine bakalım. Şöyle bakalım, hala içinde plastik şeyler varmış. Onları da çıkarmaya çalışayım. Şöyle küçük plastikler var. Bunlar bakalım kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on beş tane görünüyor bende. Herhalde on beş tanedir. Yani toplam kaç tane olması gerektiğinden bahsetmiyor. Bende on beş tane görünüyor. İnşallah eksik değildir. Şimdi böyle iki tane büyük parça var. Umarım görüyorsunuzdur şu şekilde. Şimdi kuru, kurmaya başlayalım. Bakalım nasıl kuracağız. Şöyle kullanma kılavuzuna da bakalım. Diyor ki dönen parçanın üzerine görseldeki gibi parçayı yerleştirin. Bu bizim dönen parçamız. üç yüz altmış derece dönüyor. Şu şekilde burada küçük toplar var. Şöyle. Şu gördüğünüz böyle tırtıklı uzun şöyle şey olan, bunu öncelikle bunu ters çeviriyoruz. Yani bu dönen kısmı şu şekilde dönüyor. Bunu yerleştiriyoruz. Önce şunu, yani şu üste bakacak. Bunu şu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra bu altta olan, yani şu kesik kısmı, bunu da içinden geçirip şurada delikler var. Bu deliklerin içine yerleştiriyoruz. Bunları yerleştirdikten sonra sabitlemek için de bu lastiklerden faydalanacağız. Şimdi ters çevirelim.
Bu şekilde ters çevirdik ve şu yerleştirdiğimiz yerlere şu tam yerleştirdik şu an. Şuralara bu lastikleri, silikon lastikleri yerleştiriyoruz ki hareket etmesin, çıkmasın daha doğrusu. Bir sabitleme işlemi yapıyoruz. Şunu da yapalım. Evet, sonuncusunu da yerleştirelim. Evet, bunları sabitledik. Gördüğünüz gibi kalkmıyorlar artık. Gayet sabitlendi şu şekilde. Şimdi ne diyor? Tekrar bakalım. Diyor ki bunları yerleştirdikten sonra üst parçayı koyun. Yani üst parça dediği şu oluyor. Şunu şöyle tabak gibi, gördüğünüz gibi şöyle tabakları var. Tırtıkları göstermeye çalışayım. Bu ürünü de en üste koyacağız. Evet, bunları yerleştirdik. Şimdi bu tabandan bahsetmiştim. Şöyle tırtıkları olan şunların hepsi. Bunu direkt üstüne yerleştiriyoruz. Yine burada da sabitlemek için silikonları kullanalım. Çıkmasın diye. Ben bu ürünü e, makyaj kullanan bir insanım. E, çeyiz olarak aldım. Bence güzel, kullanışlı duruyor. Umarım pişman olmam. Evet, gördüğünüz gibi tabanı da yerleştirdik. Şimdi gördüğünüz rafları yerleştirmeye çalışacağım. dört tane bunlar. Bunları istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ben şimdilik böyle gelişi güzel, size göstermek için gelişi güzel yerleştireceğim. Şöyle yapalım. Böyle sabitleniyor. Şunu da şuraya koyalım. Şuraya koyalım ki rujlarımı yerleştiririm. Şu da burada dursun. Diyeyim. Bakın şu gördüğünüz gibi şu iki tarafı da tırtıklı olan yere koyuyoruz. Buna koymaya gerek yok. Zaten bunun silikon alma imkanı yok. Şuradan kayar. O yüzden şöyle iki tarafında tırtık olan yere bu lastikleri şöyle geçiriyoruz. Hemen kolay bir şekilde İkişer tane koyuyoruz. Bu arada benim bir tane yok. Kayıp. Yani toplamda bunlardan on altı tane olması gerekiyor. Benim on beş tane sanırım. Orada çıkarırken düşürdüm ama önemli değil. Zaten bir tane koyunca hemen sabitleniyor. Evet, gördüğünüz gibi ürünü kurduk. Gayet güzel ve kullanışlı. İsterseniz makyaj organizeri olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kalemlerinizi ya da ürünleriniz, ıvır zıvırlarınız varsa yerleştirebileceğiniz gayet kullanışlı güzel bir ürün. Bim'den aldım. kırk liraydı. Gayet de güzel bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Evet, aktüel ürünlerle ilgili bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve tabii ki yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.